FORMEN Motors'tan herkese merhabalar. Yeni bir araçla sizlerleyiz. Aracımız Chevrolet Cruze 1.6 benzin. Aracımızın periyodik bakım işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Daha önce bu araca motor yapılmış kısa bir süre önce ve sizlere bir ayrıntı paylaşmak istiyorum. Şöyle yağ filtresinin iç taraflarını sizlere paylaşalım. Gördüğünüz gibi sıvı contalar filtrenin içerisinde komple. Motor yapılırken sıvı contayı çok fazla kullanıyoruz. Contaları değiştirmiyoruz ve maalesef bu tarz durumlar olabiliyor. En kötü senaryo sıvı contalar yağ kanallarının herhangi bir yerinde tıkama yaparsa yağlamayı keser ve motor yeniden sökülmek zorunda kalır ve gördüğünüz gibi yedek su bidonu antifriz dahil kullanılmamış. Sadece suyla kullanılmış. Detaylı videosu YouTube kanalımızda, izlemenizi tavsiye ederim.